Arkadaşlar, benim adım Nehir.
Benim adım da Nehir.
Bugün sizlerle birlikte köpeğimizi, çok tatlı bir ördeğimizi ve cici bicilerimizi tanıtacağız.
Tamam.
Birinci olarak patlamış şekerimizi tanıtmak istiyorum. Şu şekilde. Sonra ise çöp kovamızı tanıtacağım. Öncelikle burasında bir lastik olduğunu hemen göstereyim. Burada ise çok tatlı bir muz kabuğu var. Burada bir tane Coca-Cola'mız var. Şu şekilde çok sevdiğim bir cici bici. Böyle. Burada bir limon sıkacağı var. Burada bir ütümüz var. Çok tatlı bir ütü. Şu şekilde. Burada bir pufidik var. Şöyle çok sevdiğim bir şey ama çok kirleniyor. Burada ise cici bicilerimizin sepetleri var ama bu diğerlerine göre daha büyük bir sepet. Öncelikle bir tanesini tanıtmak istiyorum çünkü hepsi aynı. Şu şekilde çok tatlı bir poşet. Mor. Şöyle. Şimdi büyüğünü tanıtayım. Üstünde shopping yazıyor. Evet, yazı şurada shopping yazıyor. Tam görünmüyor. Şöyle su yeşili tutagaçları var. Şöyle çok tatlı, çok sevdiğim şeyler. Şimdi ise Scooby-Doo'nun bir tabutunu tanıtacağız. Hemen içini açalım. Şu şekilde içinden bir canavar çıkıyor. Canavarlarımızın elleri oynuyor. Şu şekilde. Burada ise Scooby-Doo'nun çıkartmaları var. Şöyle. İşte bu şekilde. Oynuyorum, çok seviyorum. Şimdi ördeğimize devam ediyoruz. Şu şekilde pembe diyordum az kalsın. Lacivert bir ördeğimiz var. Şu şekilde. Böyle turuncu gagası var. Turuncu ayakları var. Şimdi ise köpeğimize geçiyoruz. Ben köpeğimi çok seviyorum. Şu şekilde çok tatlı tokaları var. Ayakları çok tatlı. Burada gövdesi var. Çok seviyorum hepsini. Arkadaşlar, şimdi hepsinin fiyatlarını söyleyeyim. Köpeğimizin fiyatı 150 TL. Ördeğimizi almadım. Onu abim bir tane oyun yerinden kazanmıştı. O yüzden. Şimdi ise shoppinglerimize geçelim. Cici bicilerimizin toplam fiyatı 12'lisi 54 liraydı hatırlıyorsam. Burada ise paketleriyle birlikte 54 lira. Bu ise arkadaşım vermişti bunu bana. Mert diye bir arkadaşım. Onun fiyatını bilmiyorum. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bay bay.